Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Sevan, bugün ne yapıyoruz?
Kız tablosu.
Vay, beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Ben çok güzel oynarım bu oyunu.
Yeneceğim.
Hadi bakalım nasıl oynuyoruz? Oyunumuzu bilen arkadaşlarımız biliyordur ama çok hızlı anlatalım. 1, 2, 3 olan yerde 2 tane, 4, 5, 6 olan yerde 3 tane pulumuz var değil mi?
Evet. Ve iki tane zar var böyle.
Evet, 2 tane zarımız var ama kimin başlayacağını öğrenmek için sırayla atacağız.
Bir tane ders. Bir tane daha.
Tamam dur bir dakika. Biz önce zar atıp bir tane örnek gösterebilir miyim?
Evet.
Önce zar atacağız. 2, 1, 1, 2. Sonra bir daha atacağız. 6, 3. Ne zaman ki mesela 1 ya da 2 attık. 3. 3'ten bir daha indiremediğim için sadece 5'i indireceğim. Sırayla hepsini indirip indirip buraya indireceğiz.
Hı.
İndirdikten sonra bir daha zar atacağız. Bu sefer bu pulları bu tarafa taşıyacağız. Bu tarafa taşıma bittikten sonra zaten bizi oynarken görecekler. Bu tarafa taşıma bittikten sonra son olarak gene zar atacağız ve bu sefer yukarıya toplayacağız. Ne zaman yukarı toplama da biterse o kişi kazanacak.
Evet.
Hadi bakalım şimdi başlıyoruz.
İlk önce sen bir topla.
Tamam. Evet, ben toplamayı bitirdim. Bir tane zarı sen al, bir tane ben. Büyük atan başlar.
Tamam.
At bakalım.
6.
6. Eğer ben de 6 atarsam bir daha. Yoksa sen başlıyorsun. 3. Sevan başlıyor. Şimdiden Sevan daha iyi başladı. Evet, al zarları.
Hı.
Başla. 5, 2. O 4.
5, 2,
Evet. 4, 3. 4, 3. Hadi bakalım. Dikkatli at ki yere düşmesin.
6, 4.
6, 4. 2. Maalesef 3'üm yok. Ben bir tane oynayamadım. 4, 1. Çok hızlı atma ki yere düşmesin, tamam mı?
4, 1.
4, 1. Şunu da şöyle koyalım. Hadi bakalım. 5. 3'üm yok. Gene bir tane oynayamadım. Sen daha iyi gidiyorsun. 6, 6. Wow, bir tane 6 ama ötekisini oynayamadım.
Hı hı.
4. 4'üm de var. 2 yok. Bana 1 lazım. 5 ve 6 lazım. Sana 3, 5. 3 geldi. Oo, Sevan'a bak.
Sen de gene gelir.
Sen şu an indirdin. Artık bu tarafa toplayacaksın. Benim daha bir sürü taşım eksik.
<laughs>
Oley. 5, 6. Bana şu an 1 ve 6 lazım. Hadi bakalım sen şimdi bu tarafa topla.
4,
4, 1.
1.
Yok. Bana 1 ve 6 lazım. 4 ile evet 4 ile 5'im aşağıda. 2 2. Al bakalım ikisini de.
Bütün ikiler bitti.
Evet. Ben geride kaldım. Sevan yeniyor şu anda. 1 1. Bir tane 1'i indirdim. Bana 6 lazım. Sonra ben de toplayacağım. Yani bu tarafa taşımaya başlayacağım.
1.
1. Bence 4. Sence kaç gelecek?
6.
6. Hadi bakalım. 2. Ama 2 yok başka.
Denge.
6. Artık ben de indirdiğim için 5'i bu tarafa taşıyabiliyorum.
Ama 5'e de kaldı.
Artık ben de toplamaya başladım bu tarafa.
Ama ben şu anda öndeyim.
Sen öndesin. Sen yavaş lütfen.
6 6.
Evet. Senin 5, hatta şu an 7 tane pulun var. Benim bir tane var. Ama sana yetişeceğim. 1, 5. Sen 1 ve 2 atarsan yavaş ama Sevancığım, daha demin söyledim.
Özür. Özür dilerim.
5, 1.
5.
5, 1'in yok. Çünkü benim pullarımı bozuyorsun. Ben seninkileri bozuyor muyum?
2.
2, 3. Lütfen buraya doğru çok sert atma. Şöyle ortaya bırak. Sevancığım 5, 3.
Yanlışlıkla.
Bak bir kere daha söylüyorum. Benim pullarıma lütfen çarptırma.
3'üm var.
5.
Ay yok, o 5 değil, bu 5.
Evet. Lütfen benim pullarıma doğru böyle atma.
Tamam. Tamam, özür dilerim.
Alt tarafı böyle bırakacaksın.
Tamam.
6, 3.
6,
Hızlı atmak senin zarını değiştirmiyor. Evet. 6, 5.
6, 5, tamam.
5, 1. Eyvah. Artık benim sende sıra 1, 3 ve 5 atmamam gerekiyor. Senin de 3 ve 4 atman gerekiyor. Hadi bakalım. 2. Yok. 2, 2. 5, 4. 4'ten var. Diğeri yok. 5 yok. Hadi bakalım.
Benim 4'üm 3.
Senin 3 pulun var. Benim 5 pulum var. 3, 6. 3'ü aldın ama 6 yok. Sana 4 lazım. 5, 1 yok. Sana 4 lazım. 4 geldi mi? Hem de 4 4. Sevan sen çok şanslısın. Senin kanalındaki arkadaşların sana destek veriyor galiba. Sen hep istediğin şeyleri atıyorsun.
Ya da sihirbaz gücü.
Birazdan sihirbaz gücü. Evet, senin kanalında sihirbaz videoları da var. Bunları yukarı toplamayı bitirdiğinde sen şampiyon olacaksın. Bakalım sana yetişecek miyim? 3-3 maalesef. <laughs> Sevan beni yeniyor. 6-5 topla yukarı.
6,
6 2 bu sefer güzel geldi. 6-3.
6.
Yetişmem lazım. 4 1 yok. 4 ve 6 lazım bana.
Benim altım bu üçüm bitti.
Evet. 4 2. 4 6 lazım bana. Devam et bakalım.
Olsun. 3-2. Yok, ikisi de bitmiş. 6. Yaşasın. Artık ben de topluyorum Sevan.
5.
5. Artık sana yetişebilirim. 5-1. Eyvah.
5.
Eyvah. Sevan sen 4 atarsan şampiyon oluyorsun. Sen 4 atmadan benim hepsini toplamam lazım. Çabuk. 6, 5. 4 gelme. 4 gelme.
Gel, 4 gel.
Gelme 4 gelme. Gelmedi. 2, 2 daha 4 eder.
Ama gelmedi.
3,
4 gitti.
4. 4 bana gelsin, sana gelmesin. Gelme. Gelme. 5-2. Hala yetişebilirim. Acele etmem lazım. Ya.
Benim dörtlerimi almışsın.
Evet. 4 gelme. Gelme. Oh, aferin. Güzel zarlar. Beni dinleyin. Şimdi bana 1, 2 ve 6 lazım. Haydi 1, 2, 6. 1. Evet. 4 gelme. Gelme. Aferin 4 gelme.
Hey.
Sevan yetişiyorum sana.
4 gelsin artık ya.
2 ve 6. 2 ve 6. Ah, yere düştü. Hayır. 4 gelme. 4 gelme.
Gelsin.
Eyvah. Sevan şampiyon.
Ben 4 gelsin dedim içimden.
Sevan tebrik ederim.
Ben içimden 4 gelsin dedim ve sihirbaz böyle yaptı.
Evet. Siz de ailenizden veya arkadaşlarınızdan bu oyunu oynamak istediğiniz kişiler varsa babanızın ya da evinizde bulunan tavlayı alıp bu şekilde oynayabilirsiniz.
Like atmayı unutmayın.
Sevan şampiyon olduğu için ona like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.